Dinliyor musunuz güzel insanlar? Dinliyor musunuz? Hoş geldiniz hepiniz. Dün, dün değil önceki gün biliyorsunuz Expo'muzu açtık. Expo'ya da ziyaret için gidelim, onları görelim. Ama sizlere söyleyeceklerim var. Beni iyi dinleyin lütfen. Beni iyi dinleyin lütfen. Aranızdaki konuşmaları bırakalım. Çocuklar, bu ülkenin size ihtiyacı var. Bu ülkenin iyi yetişmiş, ülkesini, milletini, ailesini seven, bu ülkenin daha iyi noktalara taşınması için gayret edecek iyi yetişmiş insanlara ihtiyacı var. Dolayısıyla bak dinlemiyorsanız konuşmayacağım. Gerçekten de Türkiye'mizin, ülkemizin bugünkü içinde bulunduğu şartlardan daha iyi yerlere taşınabilmesi için iyi yetişmiş, donanımlı insanlara ihtiyacımız var. O insanlar öyle insanlar ki Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi fikri hür, iradesi hür insanlar. Ve ailesine, milletine, ülkesine bağlı insanlar. Çocuklar, konuştuğumuz arkadaşlara dikkat edeceğiz. Yanlış insanlarla konuşmayacağız. Bizi yanlış yollara, yanlış yerlere sevk edecek insanlarla konuşmayacağız. Hep çalışacağız, hep çalışacağız. Bakın geçenlerde anlattım, bu anekdotu sizlere de anlatayım. Bir pazar yerine gitmiştik geçenlerde. Bir hanımefendi kardeşimiz pazarcılık yapıyor. Bana dedi ki başkanım şöyle bir kenarda bir konuşalım dedi. Buyur kardeşim dedim, kenara çekildik. Dikkat edin bakın. Bana ilk cümlesi şu. Benim oğlumu hapse attır dedi.
Sen ne diyorsun hanım kardeş dedim ya. Başkanım dedi, ben burada pazarcılık yapıyorum. Akşama kadar bir ekmek parası kazanmaya çalışıyorum. Akşam eve vardığında oğlum o ekmek parasını elimden alıyor, uyuşturucuya veriyor dedi. Belki hapse attırırsanız kurtulur dedi. Merhamet timsali olan annelerimizden bir tanesi çocuğunun kurtulup kurtarılması için, kurtulması için hapse attırılmasını istiyor. Çok dikkat edeceksin evlatlar. Çok dikkat edeceksin. Ailelerinizi üzmeyeceğiz. Düzenli her gün çalışacağız. Düzenli her gün çalışacağız. Hepimizin gönlünde, kafasında, idealinde bir ideal olacak. Hangi alanda okuyorsak o alanın en iyisi olmaya çalışacağız. Üniversiteyi bitirdikten sonra orada kalmayacağız. Yüksek lisans yapacağız, doktora yapacağız. Yani alanımızda en iyi olacağız. Bir de, bir de ileride iş hayatına atıldığımız zaman ibadet yapar gibi çalışacağız. Kaytarmak için değil, ibadet yapar gibi çalışacağız. Artık Türkiye büyük bir ülke çocuklar. Gerçekten büyük bir ülke. Uluslararası alanda çok itibarlı bir ülke. Türkiye güçlü bir ülke çünkü Türkiye'nin on beş ülkede askeri üssü var. Eğer dünya ülkelerinde büyük devlet diyorsanız askeri üssü olan devlet olacaksınız. Türkiye'nin de bugün on beş ülkede askeri üssü var. Artık Türkiye büyük bir ülke. Ama bunu daha büyüteceğiz. Daha iyi yerlere taşıyacağız. Her alanda, her alanda kendimizi ispat edeceğiz. Bugün askeri alanda, savunma alanda çok iyi. Ama o yetmez. Her alanda iyi olacağız. Her alanda. Sağlığımıza dikkat edeceğiz. Böyle güzel güzel spor yapacağız. Belediye olarak da biz sizlerin hep yanında olacağız. Bakın bizim bir fırsat eşitliği yaratmak için ücretsiz üniversite hazırlık kurslarımız var. Ücretsiz. Mezun olan evlatlarımız oralara kaydolsunlar. Ücretsiz.
Çok da iyi başarısı var bizim dershanemizin. Geçen seneki başarımız yüzde seksenlerdeydi. altmış öğrencimiz ilk yirmi bine girmişti. O dershaneler sizlere hazır. dört Kasım'da dört Kasım'da Expo alanında kitap fuarı açacağız. O kitap fuarına sizleri okullarınızdan alacağız. Arabaları biz temin edeceğiz. Okullarınızdan alacağız. Expo alanını hem gezeceksiniz hem de kitap fuarını gezeceksiniz. Expo alanında her hafta, her üç dört günde bir etkinliğimiz olacak. Kitap fuarı açacağız. Tekstil fuarı açacağız. Gıda tarım fuarı açacağız. El sanatları fuarı açacağız. Siz de gelip oralarda o güzellikleri inşallah göreceksiniz. on iki Şubat Belediyesi bir dünya projesi yaptı bakın. Dünya projesi. O dünya projesini hep beraber gelip izleyeceğiz, gezeceğiz, sahip çıkacağız inşallah. Sizlere güveniyoruz hanımefendi kızlarımız. Bakın siz var ya, bu bizim erkeklerden daha öndesiniz Allah için. Tuttuğunuz işi başarırsınız. Beyler, beyler de gücenmesin ama doğrusu bu. Öyle değil mi? Tuttuğunuz işi başaracaksınız. Allah sizleri, Cenab-ı Hak sizleri hep inşallah muvaffak etsin. Sizlere, sizlere zihin açıklığı versin. Ülkemize, milletimize, ailelerimize hayırlı evlatlar olarak hizmet etmeyi nasip etsin inşallah. Sportif müsabakalarımız devam edecek. Hanımlar, beyler, önce voleybol, sonra basketbol devam edecek inşallah. Bu salonlar, bu salonlar sizin emrinizde, istediğiniz zaman kullanacaksınız. Bir ülkenin, bir ülkenin geleceği gençleri. Bak dün bizi hor görüyorlardı, bugün onlardan çok iyiyiz Allah'a şükür. Onların yapamadıklarını yapıyor. Yakında, yakında Kahramanmaraş'ta küçük uçakları yapacak bir fabrika olacak inşallah. Uçak da yapacak Kahramanmaraş inşallah.
Hanım kızlarım, sizlerle beraber olmak güzel. Hepiniz, hepiniz ayrı ayrı, ayrı ayrı hem ailelerimiz için, hem ülkemiz için, hem de bizler için hepiniz birer değersiniz. Siz değerli gençlerimizi gönülden, yürekten selamlıyorum. Bizlerden, bizlerden büyüklerimize selamlarımızı iletin lütfen. Bütün takımlara da başarılar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Eyvallah gülüm. Bu kimin? O bizim Orhan'ın. Sağ ol. Hangisi? Küçük makine olan mı?
Başarılar, hoşça kalın.